İlginç bir durumla karşı karşıyayız Fatih Altaylı meselesinde. Şöyle ki Fatih Altaylı Ahmet Hakan'la birlikte iki örnek üzerinden gideceğiz. Merkez medyada olan, birbirinin türevi olan, biri laik çevrelerden gelen, biri Erbakan'ın kızıyla evlenme yoluyla kariyer yapmaya çalışan iki insan. Fatih Altaylı çok büyük medya patronlarıyla yakın ilişkiler içerisinde olup pek de medya tarihinde övülecek işleri olmayan ve özellikle Gezi meselesinde Recep Tayyip Erdoğan'ı aklayarak tarihe geçen birisi. Ki onun altını çizelim. Ahmet Hakan'sa kendini iyi kamufle eden, çaktırmadan kılıktan kılığa giren ve en sonunda hiç satmayan ama satmasa bile başında olmayı başardığı, Hürriyet'in başında olmayı başardığını bildiğimiz bir isim. Hafta sonu ikisinin başına çeşitli işler geldi. Ne işler geldi? Onları konuşacağız. Fatih Altaylı yaptığı bir yorumdan dolayı, altını çiziyorum, yaptığı bir yorumdan dolayı hedef gösterildi. Hedef gösteren kimdi? Fatih Altaylı'yı hedef gösteren Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarından birisiydi. Ve dünyanın hiçbir yerinde olamayacak bir şey. İşte Fatih Altaylı'nın ya yönelik şöyle bir tarif yapıldı beyefendi tarafından. Fatih sen de çok oluyorsun. Tam tweet'i hatırlamıyorum. Senin de suyun ısındı gibi bir değerlendirme yapıldı. Hal böyle olunca sanki talimat alınmış gibi önce gözaltı ardından tutuklama oldu. Şimdi Fatih Altaylı'nın bir özelliği var. Fatih Altaylı, Altaylı suyun ısınmaya başladı. Oktay Saral. Yani bir devlet kademesinde görev yapan, Cumhurbaşkanlığı seviyesinde görev yapan bir isim doğrudan gazeteciyi hedef gösterdi ve Türkiye'de şöyle bir güzellik var. Gece nasıl geçeceğini böylece öğrenmiş oluyorsunuz. Muhtemelen Fatih Altaylı bu şeyi gördükten sonra bir valiz hazırlamıştır. Duşunu, banyosunu neyse yapmıştır.